Bugün e, video çekmek gibi bir planım yoktu ama Seray tadım yaparken video çekmemi istediği için bana maruz kalıyorsunuz. Büyük ihtimalle şu anda Seray'ın kanalındasınız.
Merhaba, karnabahar kızartması tarifini hemen hızlıca vereceğim. Ay ışık yine ya, Allah'ım bu ışık. Bu ışık, bu ışık. Evet, karnabahar kızartması için malzemelerimiz tabii ki de bir adet çiçek karnabahar, mısır unu veya normal buğday unu size kalmış. Ama ben eğer varsa mısır unu kullanmanızı tavsiye ederim. Tuz ve yumurta. Şu an beş tane var. Panelemek için dört de olur. Yumurtanın büyüklüğüne bağlı. Bizim yumurtalar küçük olduğu için beş. Yine isteğe bağlı. Dilerseniz yumurtanın içerisine sarımsak rendeleyebilirsiniz. Ben rendelemeyeceğim. E, yanında yoğurtla yerseniz yoğurdu da, yoğurdu da sarımsaklı yapabilirsiniz ve sıvı yağ ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Çok kolay bir tarif ve ağzım sulanıyor. Limon. Eğer e, limon sıkıp yemeyi seviyorsanız limon. E, yok ben limonlu sevmiyorum derseniz de e, sarımsaklı yoğurt veya sade yoğurt. Ben her ikisini de çok seviyorum. Hem yoğurtluyu seviyorum hem limon sıkıp yemeyi. Bir de bazen salça kızdırıp yoğurdun üstüne döküyorum. Mantı gibi, balık mantısı oluyor. Vallahi bak, balık mantısı. Şimdi bir adet karnabaharımız var. Öncelikle karnabaharımızı taneliyorum. Tanelemeden önce önlüğümü takıyorum. Bu arada önlüğümün önü siyah, kirli gibi duruyor. Değil, yeni yıkandı. E, zeytin yapmıştık. Oradan kalmış o siyahlık. Önlük alacağım yeni ama böyle arkası naylon olanlardan alacağım. Diğerleri, diğerleri güzel olmuyor. Evet. Şimdi ha, bıçağımızı açmışız. Elimi kesecektim az daha. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi karnabaharımız. Şu yapraklarını alalım. Ve şuradan tanelemeye başladım. Bunları nasıl taneliyorum? Hemen hızlıca göstereyim. Şöyle şurayı da alalım. Bu şekilde. Böyle böyle hepsini yapıyoruz. Üstlerinde varsa renk değişimleri, onları temizleyelim. Ekleyince karnabaharda oluyor. Karnabaharım ben fırında graten olarak da çok seviyorum. Yemeğine zaten bayılıyorum. E, ama kızartması da balık gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Sergül çok seviyor. Sergül için yapıyorum bunu. Güzelce ayıkladım gördüğünüz gibi. Şimdi güzelce yıkıyorum ve süzüyorum.
Evet, karnabahar yine bak ışık. Evet. Biraz öne çıkartalım. Evet, güzel oldu inşallah. Biraz indirelim. Hı. Karnabahar süzülürken yumurtaları çırpacağım. Ben e, içerisine birazcık tuz ekleyeceğim. Ve çırpma teliyle güzelce çırpıyoruz. Dilerseniz karabiber de ekleyebilirsiniz. Hatta ben biraz ekleyeceğim. Birazcık karabiber. Devam. Şöyle yayvan bir tabağın içerisine mısır unu koyuyorum. Dediğim gibi mısır ununuz yoksa normal e, buğday unu da kullanabilirsiniz. Şu kadar bir alalım. Yetmezse ilave ederiz. Unu da birazcık tuzluyorum. Güzelce karıştırıyorum. Yağın altını açıyorum. Evet, paneleme işlemim bitti. Bir ısı kontrolü yapalım. Şöyle bir parçayla. Evet, şu an ısısı güzel. Önce yumurtaya, sonra una banmış olduğum karnabaharları atıyorum. Böyle yağ. Balık pişirir gibi pişiriyorum. Hamsi gibi kokuyor. Çok güzel. Gerçekten çok kolay bir tarif ve inanılmaz lezzetli oluyor. Bir kere olsun deneyin. Ee, daha önceden, yıllar önce Sergül'ün kanalında var. Ee, o Antalya'daki ilk Konyaaltı'ndaki evimize ben o zamanlar vlog çekmiyordum. Şunu bir kapatayım. O zamanlar vlog çekmiyordum. Ee, Sergül yapıyordu. Ve e, orada benim evde çekmişti. Hatta linkini şimdi şuraya bir yere yukarıya ve ilk yoruma sabitliyorum. Yıllardır yapıyorum ve gerçekten çok lezzetli bir kızartma oluyor. Tavsiye ederim. Şimdi kızardı mesela, <laughs> arka e, çeviriyorum. Evet. Altı kızardıktan sonra diğer tarafına çeviriyorum. Yani böyle bir lezzet yok. Yani pişirirken ağzım sulanıyor gerçekten. Şöyle göstereyim bakın. Çeviriyorum kızaran taraflarını. Mükemmel. Evet. Kızardıktan sonra çevirin. Zaten hemen pişiyor.
Of of of. Evet. Yine kapatıyorum. Şöyle göstermek istiyorum size. Arkalı önlü kızardıktan sonra bakın. Görüyor musunuz? Kahverengi oldu yani, böyle çok tatlı bir rengi oluştu. Bu olduktan sonra şu kağıt havlu sermiş olduğumuz tabağa alıyoruz. Bakar mısınız? Bu şekilde. Evet, şöyle biraz hızlı davranmaya çalıştıkça her şey yerle bir oluyor. Heh. Yine bak, ışık. Şuraya bir ışık alacağım. Tamam mı? Şimdi karnabaharım bitti. Gördüğünüz gibi bakar mısınız? Karnabaharlar bitti. Karnabahar kızartması hazır. Bu annemlere gidiyor. Annem, anneannem, Sergül, Gülşah, Nefes yiyecekler. Hemen geliyorum bir dakika. Gülşah'cığım. Geliyorum, bekle. Evet, geliyorum. Heh. Evet, Gülşah gelmiş e, paketi almaya. Onu verip hemen e, tadım videosuna geçeceğim. Şunu Sergül'lere göndereyim. Sergül'den de video gelecek. Ondan da tad, tadarken video çekmesini isteyeceğim. Bakalım beğenecekler mi? Görüşürüz. Sergül'ün paketi gitti. Şimdi geldik tadım videosuna. Ben e, tabağıma yoğurt da koydum. Şöyle kendi mayalamış olduğum prebiyotik yoğurt mayamdan koydum. E, artı biyotik mix bir maya. Ve limon koydum. Hemen size tabağımı göstereyim. Tabağım bu şekilde. Evet, şimdi tadıyorum. Gördüğünüz gibi lokum gibi tadıyorum. Bu şöyle. Hmm. Çok güzel. Gerçekten deneyin. Gördüğünüz gibi yani her şekilde hiçbir şeye gerek yok. İnanılmaz pratik, inanılmaz lezzetli, güzel bir yemek oldu. Ee, bayılıyoruz biz buna ailecek ve balık yemeyenler varsa balık niyetine de bunu yiyebilirler. Tadında ben bir farklılık göremiyorum. Evet, bir karnabahar kızartması. Yıllar sonra bir karnabahar kızartması videosuyla karşınızdaydım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Şimdi bakalım e, Sergüller nasıl videolar <laughs> çekmişler. Onların videoları, tadım videoları geliyor. Görüşmek üzere. Deneyen olursa, geri dönüş yaparsa çok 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 mutlu olurum. Görselini de atarsanız daha mutlu olurum. Görselini nereye atabilirsiniz? Yılmaz Ailesi altmış bir sıfır dokuz Instagram'dan D M olarak, Facebook Yılmaz Ailesi'ne atabilirsiniz ya da herakuzusu et gmail nokta com'a gönderebilirsiniz. Video olur, e, fotoğraf olur, mesaj olur. Ne isterseniz gönderebilirsiniz. Hepsini yayınlayacağım, kabulümdür. Oldu mu olmadı mı merak ediyorum. Hoşçakalın. Tek bu karnabahar kızartması değil. Denemiş olduğunuz bütün tariflerimi, e, görselini, videosunu, e, yorumunu, mesajını bana iletebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Seray'dan benim için karnabahar kızartması yapmasını istedim. O çiğden kızartıyor. Ve bugün değişik bir soslar bir şeyler yapmış. Sos değil de bu değişik bir un kullanmış herhalde. Ee, bilemedim. Şimdi tadacağım. Limonumun e, bıçağı gelirse eğer Gülşah'la beraber bekliyorum. Bugün e, video çekmek gibi bir planım yoktu ama Seray tadım yaparken video çekmemi istediği için bana maruz kalıyorsunuz. Büyük ihtimalle şu anda Seray'ın kanalındasınız. Ve önce limonsuz yiyorum. <laughs> Ne? Anne bu ne unu? Seray'ın kullandığı çok güzel olmuş. Mısır unu mu bu?
Hmm.
Mısır unuymuş. Çok güzel olmuş. Ve gerçekten haşlamadan yaptığı için de ekstra güzel. Ellerine sağlık.
Güzel.
Hmm.
Hı. Yanında şey olacaktı.
Ne olmuş?
Hmm, sebze olacaktı.
Yanına sebze mi olacaktı?
Hmm.
Afiyet olsun.
Balık gibi olmuş.
Balık gibi olmuş. He, balık değil bu, lahana. Değil, karnabahar.
Hmm. Çok güzel olmuş.
Beni de şaşırttırdın.
Çok güzel olmuş. Seray Yılmaz. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Bay bay.
Bye.